Ariston marka kombilerde turuncu ışık yanıp sönüyor sebebinin birçok nedeni olabilir. Karşılaşılan sonuçlarda gerekli müdahale yapılmadığında bu sorun daha da büyük sorunlara yol açabilir. Zamanında yapılan gerekli müdahale her zaman kurtarıcı bir rol oynamıştır. Sıklıkla karşılaşılan nedenlerden bazılarına bakacak olursak, elektronik kart arızası nedenli olabilir veya yeterli bakım yapılmadığı için bu sorunu yaratmış olabilmektedir. Düşük ya da yüksek voltaj alımından dolayı da böyle yapabilir. Ve son olarak çok sık oluşan elektrik kesintileri de böyle arızalara yol açmaktadır. Bu ve bunun gibi birçok problemle karşı karşıya kaldıysanız ve yapmanız gereken kontrolleri yapıp bir sonuç alamadıysanız Ariston Kombi servisine başvurup yardım almanız gerekebilir.